Ya yapamayan olmuyor mu peki bu kas testini Ümit Hoca?
Oluyor, oluyor.
Beceremeyen. Oluyor mu? Ha illa eğitim aldım diye yüzde yüz öğreniyor değilim yani.
Yapamayan oluyor.
Öyle mi?
Şimdi şöyle, yapamayan oluyor ama o bizi bırakmazsa biz onu bırakmıyoruz. Yapamayan nasıl oluyor? Ee, şöyle, vesvesesi olan yapamıyor.
Ben yapamam diye.
Acaba ya vesvese yapıyor. Ben doğru mu yapıyorum, doğru mu yapıyorum, cevap doğru mu değil mi, ben mi yapıyorum, kas mı yapıyor, o mu yapıyor, şu mu yapıyor diye vesvese girdiğinde takılıyor. Ya da kendine çok güvensizse o zaman takılıyor. İki noktada kas testi takılıyor. Ee, aslında ben hep diyorum ki eğitimlerde, bakın bu hareket küçük bir hareket ya da şu hareket. Kas testi küçük bir hareket ama anlamı o kadar büyük ki size kendinize güvenmeyi öğretiyor. Kas testinin evet ve hayırına inanmayı deneyerek çalışmaları yapsanız bir süre sonra sadece kas testi yaparak kendine güven aş- aşılamış olacaksın. Orası onarılmış olacak. Ya da teslimiyetle ilgili bize önemli kazanımlar sağlıyor. Şunu söyleyeyim, yapamayanlarımız oluyor ama beni seyreden öğrenciler ya da arkadaşlarım şimdi vardır. Grup içinde kas testi çalışmayanlara çalışmalar yapılıyor, destekler atılıyor. Yakın bir zamanda bir şey daha yapacağız. O haberleri yok şimdi, bir, bir sürpriz daha yapacağız onlara.
Ben aldım ipucunu, ben de bekliyorum onu.
İnşallah. Grup, gruplarımız var ve gruplarımızı bırakmıyoruz. Gruplarda işte bu paylaşımları anlatıyor, ben nasıl yolu izleyeyim diyor, nereye bakayım şimdi diyor, hangi konuya bakayım, burada takıldım bu ne demek diyor. Orada bütün grupla birlikte ben de işte Emel'de, Ayça'da e, orada bütün bilgilerimizle onların yanında oluyoruz. Onlar bizi bırakmazsa bu işin kaçarı yok. Ya yapacaklar ya yapacaklar. Başka bir e, durum yok. Kas testinin de şöyle bir anlamı var. Yine orada izleyeceklerdir ama e, bizler hepimiz birbirimize bağlıyız. Şimdi buna ne deniyor? Kuantum dolanıklık deniyor değil mi? Ya da kuantum e, alan, birleşik alan deniyor. Ya da e, morfik alan da diyebiliriz. Ya da tevhid diyebiliriz. Ya da birlik denizi diyebiliriz. Yani her yerden, tasavvuftan, kuantumdan, her taraftan bunu açıklayan ifadeler var. Bilim adamları buna farklı ifadeler kullanmış. Tasavvuf büyükleri farklı ifadeler kullanmış. Ama hepsi aynı şeye gelmiş. Diyor ki biz biriz, hepimiz birbirimizin parçasıyız. Sadece ben mutlu olamam. Bugün ben kendime bir çalışma yaptım. Kolektifte olan, ölümle sonuçlanan savaşla ilgili bir etki almışım. Şimdi bu benim ailemde yok, benim genetik kodlarımda yok diye düşünüyoruz ama Kolektif havuz diye bir şey var. Orada bütün bilgiler, enerjiler duruyor. Bu kolektifte savaş olduğu sürece, bu kolektifte mutsuz insanlar olduğu sürece bizim tam anlamıyla mutlu olmamız mümkün olabilir mi? Hepimiz birbirimizin parçasıysak bu yayınların önemi işte bu yüzden ortaya çıkıyor. Ben şimdi burada bir şey anlatıyorum, belki birkaç kişiye umut olabilirse, birkaç kişi korkularından arınabilirse, kendine sevmeye dönerse, yönünü kendine çevirip kendini sevmeyle bugün başlarsa ne olacak? Sevgiyle ilgili bir titreşim atacak. Nereye atacak? Kolektif havuza atacak. E korkuyla devam ederse e, korkuyu etrafa yayıyor. O titreşim, frekans tıpkı bir suyun içine taşı attığımız gibi halka halka büyüyor, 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 büyüyor. Nereye ulaştığını bilmiyoruz. Biz Karadeniz'de atıyoruz taşı ama hangi okyanusta o titreşim alınıyor? Fiziksel bir şey değil mi bu? O titreşim alınıyor. O zaman ben bugün buraya öfke, kızgınlık, korku ekersem kim bilir neredeki insanı etkileyeceğim. Bilmiyorum ki. Ve ben, evet ve ben bugün veya işte günlük hayatımda ne kadar huzurda kalırsam, ne kadar dingin kalırsam, ne kadar enerji alanımı merkezimde tutarsam, o zaman komşularımı, enerji alanım ne kadar yüksekse, komşularımı, bulunduğum kasabayı, bulunduğum şehri alanda tutabilen, merkezinde tutabilen bir enerji yayarım.
Ya
Bundan kimden faydalanır bilmiyorum. Hangi hangi hayvanlar, hangi insanlar faydalanır bunu bilmiyorum. Etkimi bilmiyorum ama gücümün, gücümüzün, enerji alanımızın büyüklüğünü bilmemiz gerekiyor. O yüzden e, atacağımız küçük bir adım, atacağımız küçük bir hamle sadece kendi çocuklarımızın hayatını değiştirmiyor ya da bizden önceki kuşakların enerjisini değiştirmiyor. Kolektife ekim yapıyoruz. O zaman
ya inanılmaz bir şey, eş zamanlılık yaşıyorum şimdi. Hatta sizinle peş peşe yayınlanacak. Çok sevdiğim, çok kıymetli Erhan Kolbaşı ile bir söyleşi gerçekleştirdik. Ee, yani yüreğim titredi. O da tekamülün aslında tek başımıza olduğunu düşünürken toplu tekamül ettiğimizi e, ruhsal ve metafizik bilgilerle anlatmıştı. Ben şu an aynı şeyi duyuyorum ve peş peşe duyuyorum. Demek ki bu bilgilerin indirilmesi, hazmedilmesi gerekiyormuş diye düşündüm. E, paylaşmış oldum.
şahane yeni projenizi tabii böyle zevkle, heyecanla bekliyoruz. Dualarımız, bütün sevgimiz seninle inşallah. Önün açık, yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli olsun inşallah.
İnşallah.